Ah.
Ay, korktum.
Merhaba arkadaşlar. Samsun Vezirköprü ilçesine bağlı bir köydeyiz ve harika bir ortam vardır. Doğayı seven insanlara gelsin bu vlog. İnşallah severseniz. Mükemmeldir, yemin ederim. Bakın, izleyin. Harika. Oh. Vay. Oh my God. Çok yoruldum arkadaşlar, çok. Vallahi öldüm. Billahi öldüm. Billahi öldüm. Oh, diken battı elime. Oh. Ay. Oh. Ha, tırmanamıyorum. Oh. Dur. Yabancılar vardır arkadaşlar burada. Hello, good morning. Good night. Ya yemin ederim mükemmel bir yer. Uyumuştum. Yeni uyandım. Canlarım benim. Oh. Harika manzara arkadaşlar. Oh my God, oh my God. Çok güzel. Doğa, dere, mükemmel. Tavsiye ediyorum. Gelin. Yemin ederim doğayı seven, dereyi seven, yaylayı seven insanları buraya davet ediyorum. Mükemmeldir arkadaşlar. Doğa harikası. Ne yapıyorsun?
Video.
Göstersene. Arkadaşlar, görüyorsunuz, anlatmama gerek var mı acaba? Yok, asla.
Evet arkadaşlar. Ormanı gezdik. Bitiremiyoruz. Keşfedilmemiş ormanlar vardır arkadaşlar. Vallahi galiba videonun sonuna geldik. Like artı abone olursanız, yorum gelirse beautiful olurum canlarım benim. Destek, destek, destek olun bana ulan. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Haydi bay bay.